Arkadaşlarım e, merhaba. Ben e, bütün emekli arkadaşlarıma, burada bulunanlara hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bugün aramızda da geçmiş dönem milletvekili aday adayımız Yüksel Karaaslan da burada, misafirlerimizin arasında. E, kendileri e, sağ olsunlar bizim DİSK Emekli Sen'imize gücümüze güç katmak için e, geldiler. Tekrardan sağ olsunlar. Çünkü ben şuna inanıyorum. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ne kadar birlik, güç, o kadar güçlüyüz. Yaptırım gücümüz daha fazla diye düşünüyorum. Ki öyle de olacak. Ee, bizim e, Arzu Çerkezoğlu'na bağlıyız biz DİSK'e, biliyorsunuz. Genel Başkanımız Cengiz Yavuz. Ee, şu anda asgari ücretin on iki binin üstünde yaptıralım çabasındalar. Ki inşallah bunu hep beraber çok olduğumuz için, çok olarak, birlik olarak başaracağımızdan eminim. Öyle olsun da istiyorum. Ben ve tüm emekli arkadaşlarımız. Çünkü yaşam şartlarının ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu hep birlikte el ele vererekten başaracağımızı biliyorum.
Evet.
İnşallah da başaracağız.
Evet.
Ben hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Bir de şeyi sorayım.
Burada da e, büyük toplum geldi, topluluğumuz geldi.
Ee,
Hepsini e, sendikamıza üye yapmaktan mutluyum ve gururluyum. Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen diyorum.
evet.
Aramıza hoş geldiniz.
Ee, sevgili başkan, şu anda normalde e, Emekli Sen'in kaç üyesi bulunmaktadır şu anda normalde?
beş yüzü aşkın üyemiz var.
beş yüzü aşkın bulunuyor.
Ha, kayıtlı üyemiz var.
Ee, yasal statüye kavuştuydu zaten normalde. Biraz da sıkıntılar vardı. O sorunlar çözüldü normalde.
Onları aşmak üzereyiz.
Hı hı.
Aşmak için de e, genel merkezimiz uğraş veriyor.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Yüksel Bey'e alayım. Bugünkü biraz da onun düşünceleri alayım.
Hepinize merhaba. Bugün ben de bir emekli olarak e, DİSK Emekli Sen e, Çukurova Şube'ye üye olmaktan mutluyum. Çok değerli emekli yol arkadaşlarımızla bir arada olmanın onurunu, gururunu yaşıyorum. Tabii ki Türkiye'de emekliler eğer parti kursa iktidar olur.
Emekliler parti kursa yer yerinden oynar.
Ancak, ancak maalesef bu kadar olumsuzluklara rağmen hala Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmasına katkı sunmuyorlar emekli arkadaşlar. Parti diyorlar. Dolayısıyla artık herhalde bu dönem emekli arkadaşlarımız da <laughs> vicdana gelir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında buluşmak üzere diyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Evet.
Gel bakayım.